Herkese merhaba. Yine güzel bir gün, yine güzel bir aile. Ailemiz her geçen gün büyüyor. Galip Bey yaklaşık e, ilk ameliyat ne zamandı?
Bir buçuk ay falan oldu.
Bir buçuk ay önce maalesef felç geçirmiş. Bir şah damarı yüzde yüz tıkalı, diğeri de neredeyse tıkanmak üzere. Arkadan giden bir damarında da incelme olan bir hasta. Aslında nörolojik anlamda çok riskli bir hasta. Ailesi tabii internetten bizi araştırıp buldu, geldiler. İlk gün beraber oturduk, detaylı konuştuk, her şeyi anlattık, her şeyi kabul ettik. Beraber taşın altına elimizi koyduk. Aslında yapılan iş gerçekten önemli bir iş. Önce bir açık ameliyat yaptık. yüzde yüz tıkalı damarı, ana damar çok eski tıkalı olduğu için tam açamadık ama ikincil damarın ağzı açıldı ve göz damarıyla e, yüze giden damar beraber anastomoz yaptı ve beyin beslendiğini gördük, içimiz rahatladı. Bir hafta sonra öbür taraf için çağırdık ve oraya da çok zorlu bir stent uygulaması yaptık. Ve bugün Galip Bey aramızda, aslında felci neredeyse düzelmiş. Şu anda fizik tedavi görüyor ama biraz da keyfe geldi aslında. Çünkü o stresli anlarımız geçti.
Çok şükür.
Hep beraber yaşadık o stresi.
Çok şükür.
Galip Bey sen de istersen bir şeyler söyle.
Vallahi ben e, gerçekten çok zor bir olaydı. Ben yani hayatımdan korkuyordum yani daha doğrusu yani gerçekten ölmekten korkuyordum. Ama önce Allah, sonra hocamız ve ekibi, sonra Hande, kızım, Allah razı olsun.
Değil mi? Tabii tabii, Hande güzel kızımız.
Çok büyük destekleri var yani.
Ulaşan Hande,
Evet.
Evet.
internetten ulaştın değil mi?
Evet, aynen.
Evet.
Ben Yusuf hocamızı tesadüf görmüştüm internette. Çok şükür Allah karşımıza çıkardı. Yani Yusuf Bey'i gördükten sonra zaten hemen babama anlattım. Baba senin hastalığının çaresi varmış dedim. Çünkü diğer doktorlarımız hani kesinlikle hani çaresi yok dediler. Hani bu damar kesinlikle açılmaz. Diğer damar stent takılması mümkün değil dediler. Ama Yusuf hocamız hepsini başardı çok şükür. Bugün sağlıklıyız, mutluyuz. Hocamızın sayesinde. Allah ondan bir kere razı olsun.
Eyvallah. Yani tabii bu hep söylüyorum ya, bir ressam resim yapıyor, karşısına geçiyor, o resime bakıyor. Şu anda ben o resme bakıyorum ve çok mutluyum.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Yani ailenin yüzü gülüyor.
Çok sağ olun.
En çok da Galip Bey belki hatırlar, belki hatırlamaz.
Çok sağ olun.
Ameliyatta Hande benim için çok kıymetli. Onunla ayrı bir bağımız var.
Aynen öyle.
Hocam beni ona yetiştir demişti.
Aynen öyle.
Ee, bugün ben de kötü bir şey yaşadım. Küçük kızım alnını yardı.
Aa, geçmiş
Yavrum.
Çok da üzüldüm.
olsun hocam. Ya.
Ama çok şükür bir şey yok. İki dikiş attırdık.
Geçmiş olsun.
Ama iyi.
Yani Hande ile senin arandaki bağı görünce Duru'yla aramdaki bağ aklıma geldi.
Evet. Canım.
Bu da beni çok cesaretlendirdi.
Çok sağ olun hocam.
Çünkü Hande kapıda beklerken iyi haber verdik babası için.
Evet.
Bu benim için hiçbir şeye bedel, yani dünyanın hiçbir şeyi bunun karşılığı değil.
Evet. Çok sağ olun hocam.
Galip Bey inşallah balık tutmaya devam edecek Sinop'ta.
İnşallah hocam.
İnşallah.
İnşallah hocam.
Bize bol bol palamut gönderdi zaten. Devamı da gelecek inşallah.
Yok, devamı gelecek hocam.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Devamı gelecek hocam. İnşallah hep beraber.
Herkese hayırlı akşamlar.
Evet.
Sizi seviyoruz.
Çok.